Bugün de Among Us videomu çekeyim bari. O yüzden yapayım. Buradan hemen katılalım. Çok güzel. Ama aslında daha heyecanlı oluyor o zaman. Neyse. Gene gel. Oğlum hadi hadi. Hadi la. O. Bu arada söylemeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine hemen hazırlanalım. Buradan başlıyoruz. Aha başlıyor. Başka kişi gitmedi. Yes. Fungle. Ya çok seviyorum ben bu oyunu. Oyunu bazen hiç oynayamadım. Oynayamadım yani, videosunu izledim. Kaç. Ne yapacağız?
Bunu da sen giy, ben yiyeyim. Al ben yiyeyim.
Kardeşim öldük herkes. Oraya saklanmış. Aslında mantıklı.
Canım torunum benim.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ya geliyor arkadaşım ya. Nasıl yapayım arkadaşım, iyisin ha. Geliyor geliyor oğlum, yanından niye geçtin? Yanlış bölgeye gerizekalı. Güzel. Allah sen iyi kaçtın ama sen de öldün. Kardeşim herkes oyundan çıkmış zaten. Host hadi hadi başlayalım lan. Zaten eğer içimizden bu çıkarsa güzel.
Dışarı mı çıkıyor? Bekle, görüşmek üzere.
Oğlum hadi başlayalım. Ne? Oğlum burası çok kötü. O zaman biz
Hemen gelmiyor musun sen? Niye?
Gelmeyeceğim.
Gelmeyeceğim mi?
Evet. Gelmeyeceğim. Hayır. Hayır. Oğlum hiç kimse bir katılamadı. İnşallah.